Bakalım hemen o gruptan başlıyoruz. Celta Vigo muhtemelen rahat bir şekilde kazanacaktır bu maçı. Evet, 1-0 çok sakin. Onu da penaltıdan atmıştı Aspas. Evet, Lehmann sakatlandı, hemen habere gidelim. Oo, 4 ay yok. Lehmann 4 ay kuyruk kemiğinde kırık nedeniyle. Kuyruk kemiğinde nasıl kırık olur ya? Biri dirsek attı herhalde poposuna doğru. Silkeborg Bremen maçı. Bremen'in şu ana kadar gol yemediğini hatırlatalım. Silkeborg da gol atamamıştı yanlış <laughs> hatırlamıyorsam. Ya da 1-2 gol attı. Aa, şok. Aa. 4. dakikada Rashica öne geçiyor. Ancak Silkeborg pes etmiyor sayın seyirciler. <laughs> 86'da Brumado'nun golüyle 1-1 Silkeborg 1-1 1. Çok ilginçti. Devam edelim. Rashica böylelikle 5 gole ulaşmış oldu. Bournemouth Amiens maçına gidiyoruz hemen. Yine bu heyecanlı grupta. Bournemouth kazanırsa gruptan çıkmayı garantileyecek. 1-1 berabere bitti. Böylelikle son maça kaldı sanırım. Aa, kalmadı Bournemouth çünkü Amiens'i yendiği için zaten Bournemouth garantilemiş oldu yanlış hatırlamıyorsam. Stanislas ve Guirassy'nin golü. Wilson yine penaltı kaçırmış. Her maç penaltı kaçırıyor adam. Burada Nimes Aves'i yenerse onlar da zaten garantilemişti. Evet, Nimes 3-0 rahat bir şekilde kazanıyor. Watford Beveren maçı. Bu da Watford'un birinciliği garantilemesi için önemli bir maç tabi. Birinciliği garantilemesi için de Brescia'nın da puan kaybetmesi lazım ama berabere bitti. Oo, oyuncular yorulmaya başladı herhalde. Yavaş yavaş garip sonuçlar çıkmaya başladı. Sarr 1 gol, Milesovic 1 gol, 1-1 bitiyor. Ki geriye düşmüşler bir de. Tirol Brescia maçı hemen. Brescia kazanırsa liderlik şansı var. Brescia rahat kazandı. Balotelli yine penaltı golünü kaçırmamış. Suarez 1 gol, Tonali yine 1 gol. Balotelli de 5 gole çıktı böylece. Espanyol Lot maçına gidiyoruz. Lot bütün maçları kaybetti neredeyse ve yine 4-0. Bu kez Cagliari gol atamamış ama Wu Lei ve De Thomas, Darder o üçlü gol atmış. 4-0. Evet, Genoa Düsseldorf maçı. Bu maç için tahminlerinizi sormuştum ve ben demiştim ki Genoa bu maçı kazanır. Umarız Düsseldorf kazanır ve Kaan'la Kenan'ın değeri artar. Çöpler Ligi sayesinde. Tersine Şampiyonlar Ligi, Çöpler Ligi. Oho ho ho ho. Çüş. Pandev, Sanabria birer gol, Şöne 1 gol, Sturaro 2 gol, 5-0. Ve Kenan Karaman'la Kaan Ayhan bu hezimetin 90 dakikası boyunca oynamış. Geçmiş olsun diyelim. Norwich Lecce güzel bir maç liderliği belirlemek için. Norwich evinde kazanırsa iki takım arasındaki önemli maçlara göre bakılacak. Evet, Pukki yine gol attı. McLean 2 gol, Lapadula da yine gol attı. 3-1. O grup ilk iki iyice karışmış oldu.
Augsburg Mallorca maçına gidiyoruz. Bu maçta yine tahmin sorduğum bir maçtı. Ben 1-1 berabere biter demiştim size. Bakalım ne sonuç çıkacak. 2-1. Bir golle kaçırdık. 2-0 öne geçmişler. Sonrasında Lichtsteiner'in kırmızı kartıyla Sevilla bir gol atmış ancak geri dönememişler. 2-0'dan 2-1 olmuş. Augsburg kazanmış. Mallorca'nın şansları iyice azaldı iyice böylelikle. Ve Ankaragücü'nün grubuna geldik. Bu arada haber gördüm orada, hemen oraya gideceğiz. Toulouse 3-0 Gradel. Ağaçay yine 45'te falan çıkmış. 60'ta çıkmış. Klasik zaten. Herhalde oyuncunun kim olduğunu bilmiyorum. Soyadından çıkaramadım da yaşlı bir arkadaş herhalde. Hep böyle 60'ta falan çıkıyor. Ostende Leganes. Şuradaki habere gidelim hemen. Masiello 2 hafta yokmuş Genoa'da. Zaten Genoa garantiledi sanırım. Hemen bakalım oraya. Evet, Genoa 10 puan da garantilemiş durumda. Düsseldorf çıkamadı. Ve Masiello 2 hafta sonraki maçta olmasa da bir sıkıntı yok. Ostende Leganes maçıyla devam ediyoruz. A grubunda, Ankaragücü'nün grubunda Leganes bütün maçları kazanıyordu. Ve bir kez daha kazandı. Sakala penaltı kaçırmış Ostende'de. Sonrasında Carrillo ve Oscar'ın golleriyle 2-0 Leganes kazanmış durumda. Paderborn Renheim. Bu maç yine fark bekliyoruz. Paderborn ilk maçta fark atmıştı yanlış hatırlamıyorsam. 3-0. Zolinski'nin 2, Stindl'in 1 golü. Yine kaçan bir penaltı var klasik. Eskilstuna Aston Villa maçı. Eskilstuna'nın puanı yok hala. Oo, bunlar sürpriz yapamadı. <laughs> Samat da 2 gol, El Ghazi 2 gol. Aston Villa kolektif bir şekilde yürümeye devam ediyor. Ve son maç falan herhalde. Hearts Çinliya maçı. 5. hafta devam ediyor. Hearts zaten Çin'de ilk maçta da rahat yenmişti. Boys 2 gol, Damur 1 gol. 3-0 kazanıyorlar. Spal Portimonense. Spal bu maçı kazanırsa gruptan kesin olarak çıkıyor. Onun için önemli maç Spal ve kolay bir rakip. 2-0 Pategna ve Di Francesco'nun golleri. Pategna yine penaltı kaçırmış. Evet, gol krallığı ve puan durumuna bakacağız şimdi. Gol krallığında Samat da tek başına liderliğe çıkmış durumda. 6 golle, 5 maç 6 gol. Balotelli, Pukki, Lapadula, Rashica 5'er golle. 5 maç 5 gol. Ondan sonra 4 goller ve 3 goller geliyor. Asist krallığında McGinn zaten 3 haftada 5 asist yaptığı için onu kimse zirveden indiremiyor. 5 asist devam ediyor. Duda, Ferhat, Vasiliadis, Tonali ve Benro da 3'er asistte. Gol yenmeyen maçlar Reina, Cuellar, Pavlenka 4'er. Bu kez Pavlenka da gol yediği için onlar 4 maçta gol yemeyen 3 kaleci kalmış sadece. Sarı kartlar 2 olan bir sürü var zaten.
Kırmızı kartlarda da bu hafta Lichtsteiner kırmızı kart gördü bir tek. Ve 4 kırmızı kart gören var sadece 5 haftada. Toplam 16 çarpı 5 80 maçta 4 kırmızı kart. İlginç. Puan durumlarına bakalım. Evet, Leganes 15 puanla 5'te 5 giden iki takımdan biri. Toulouse 10 puanla ikinci. Bu ikili 1-2 olmaya garantiledi. Yerleri de belirli garanti. Ostende'nin de üçüncülüğü garanti. Ankaragücü'nün de dördüncülüğü garanti. B grubunda Aston Villa Paderborn. Burada son maç Aston Villa Paderborn herhalde, evet. Aston Villa ilk maçı 3-0 deplasmanda kazanmıştı. Muhtemelen Aston Villa birinci olarak çıkacaktır buradan. Renheim 3, Eskilstuna 4. Eskilstuna 18 gol yemiş. C grubunda Norwich ve Lecce 12'şer puanla 1-2. Bakalım burada birinci kim olacak? İkisi de farklı takımlarla oynuyor. İkisi de yani aynı puanda kalırsa ona bakalım hemen. Lecce içeride 1-0 yenmiş. Sonra Norwich 3-1 yenmiş. O yüzden Norwich yukarıda olacak. Zaten şu anda o yüzden <laughs> yukarıda. Bu grup hala karışık. Hala Spal'ın çıkması garanti durumda. Birinciliği garanti değil. Augsburg'la Mallorca'dan hangisi çıkacak? Son maça bağlı. Mallorca Spal'la oynayacak. Kesin yenmesi gerekiyor Spal'ı. Augsburg'un işi daha kolay. Hem puan olarak önde olduğu için hem de Portimonense deplasmanına gideceği için. E grubunda burada birincilik maçı ikisi de birbiriyle oynuyor. Son maçta Brescia Watford maçı kim kazanırsa o birinci olacak. Berabere biterse de Brescia herhalde. Bakalım beraberlik halinde yok. Beraberliğin skoruna bağlı. F grubunda Espanyol'la Genoa 11 ve 10 puanda. Yine burada sadece birincilik heyecanı kalmış durumda. İkisi farklı takımlarla oynuyor. G grubunda Werder 13 puanda, Nimes 12 puanda. Dolayısıyla burada da ilk iki kesin garanti çıkıyorlar. Oynayacakları rakiplere göre de yok, birbirleriyle oynuyorlar. Ona göre de kimin birinci olacağı belli olacak. Celta Vigo, Bournemouth, Amiens. Burada da Celta Vigo çıktı. Bournemouth, Amiens maçının bakalım 1-1 bitmiş. Diğer maçı Bournemouth 3-0 kazanmıştı. O yüzden garantilemiş durumda Bournemouth'ta. Bakalım burada ne diyor? Toulouse isteksiz oynuyormuş. Geçelim onu.
Böylece bu bölümün sonuna geldik. Tüm seriyi buradaki playlistten izleyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.